Hoş geldiniz. Sevgili seyircilerim, uyuşturucu baronu Ayhan Bora Kaplan olayı çok daha büyüyeceğe benziyor ki söylenen Amerika Birleşik Devletleri'nin tetiklediği operasyonda Süleyman Soylu'ya faturaların çıkacağıdır. Peki yıllar yılı Süleyman Soylu'ya sahiplenen Devlet Bahçeli buna nasıl rıza gösteriyor derseniz bunun önemli perde arkaları var ve bunları bir bir aktaracağız. Ancak önce Cumhuriyet Halk Partisi'nde olanlar. Özgür Özel'le Örsan Öymen genel başkanlık için dün adaylık açıklamalarını yaptılar. İlk tepkiler bu iki isim adına olumlu değil. Bırakın toplumda ve kamuoyunda rüzgar esmesi, Cumhuriyet Halk Partisi dünyasında bile heyecan uyandırmadı. Oysa her ikisi de CHP'nin çocuğu, yani soldan gelen tertemiz genç isimler. Öyleyken 100 küsür CHP milletvekilinin çok büyük bölümünden bile destek alamadılar. Bunun manası ve okuması ne derseniz, birinci husus, Cumhuriyet Halk Partisi artık eski CHP değil, adeta menfaat yani çıkar şirketi olmuş. Milletvekilleri dahil büyük çoğunluk kişisel hesaplara göre pozisyon alıyor. Baktılar Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak gibi, kimse karşısına çıkmıyor, dikilmiyor. Kemal Bey 12 seçim kaybetmişmiş, o kalırsa CHP'nin yükselmesi milyonda bir ihtimal değilmiş, umurlarında değil. İkinci nokta yine bu paralelde, yani mahalli seçim hesapları yapılması. Partili esnaf belediyelerde adaylık ve meclis üyeliğine yani ranta ulaşma peşinde. Bu sebeple yerinde kalacak gibi görünen Kılıçdaroğlu'na karşı pozisyon almıyorlar. Üçüncü husus, Özgür Özel ile Örsan Öymen'in kazanacak aday algısını yaratamamaları. Bunu yapıp inandırıcı olabilseler kapılarında elbette kuyruklar olurdu. Hadisenin yorumu, merkez sağ partiler misali Cumhuriyet Halk Partisi'nde de artık fikrin, duruşun, ilkenin hiçbir şey ifade etmediği. Güce boyun eğme ve itaat bu partide de hakim duygu olmuştur.
Böyle bir bakış bir siyasi partiye egemen olduysa o yapı eşittir menfaat örgütü olmuş demektir. Öyle zira dün Özgür Özel ile Örsan Öymen ile görüntü vermeyen en başta CHP milletvekilleri yaşanan onca rezalete karşın hala Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında nasıl durduklarının başka açıklaması yok ve olamaz. Yahu bu Kılıçdaroğlu'yla Türkiye'de rejim değişti. Bu Kılıçdaroğlu'yla 35 Vahdettinci, 35 İslamcı CHP listelerinden milletvekili oldu. Bu Kılıçdaroğlu'yla Türkiye adeta yıkılmış iken Tayyip Erdoğan 12 seçimdir hep kazanıyor, hep birinci. Bu Kılıçdaroğlu'yla CHP, PKK ve FETÖ ile özdeşleşti. Bu Kılıçdaroğlu'yla Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihine, geçmişine küfredildi. Bu Kılıçdaroğlu'yla Atatürk'e Dersim katili denildi. Bu Kılıçdaroğlu'yla Said-i Nursilerle tarikatlar kutsandı. Bu Kılıçdaroğlu'yla Cumhuriyet Halk Partisi mavi vatanın işgaline sustu. Dahası ve en önemlisi bu Kılıçdaroğlu var oldukça Cumhuriyet Halk Partisi'nin asla ve kat'a seçim kazanamayacağı bir kere daha kanıtlandı, kesinleşti. Öyleyken hala bu Kılıçdaroğlu'ndan yana saf tutmanın adı çıkar hesabı yapmak değil de nedir söyler misiniz? Özgür Özel benim babamın oğlu filan değil. Şahsen Kemal Bey'i çok daha eski ve yakından tanırım. Lakin ikisinin bugünkü imajı kıyas kabul etmez. Kılıçdaroğlu artık bitmiştir, tükenmiştir, iflas etmiştir ve mecazi anlamda ölmüştür. Sur üflense bile siyaseten yeniden dirilmesi mümkün olmayacaktır. Öyleyken Kemal Kılıçdaroğlu'nda ısrar edilmesi ifade ettim. Bu partide sadece kişisel hesap ve çıkarların geçerli olduğunu göstermektedir. Ha şunu da ilave edeyim, Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'ni büyütmesi kolay değil, o fotoğrafı veremedi. Evet, liderlik karizması yok. Özetle değerli dostlar, tablo muhalefet adına fevkalade vahimdir. Cumhuriyet Halk Partisi bu şekilde değil Mart'tan sonra 10 sene sonra bile zor toparlanacaktır. Hatta toparlanamaz. Oğuz Kağan Salıcı'nın dediği gibi müzeye ya da mezhep partisine dönüşebilir.
Atatürk'ün Dersim isyanını bastırmak için takındığı tavrı başka bir isimle yazdığı kitapta topa tutan Kılıçdaroğlu sevinsin. Rövanşı Atatürk'ün partisi CHP'yi tüketerek almıştır. Hayır öyle değilse biri çıksın açıklasın, Kemal Kılıçdaroğlu'yla bundan sonra seçim kazanılabilir mi? Böyle bir ihtimal milyonda bir bile yok iken bu durumu kabullenmenin, hatta onaylamanın adı işbirlikçilik değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi medyasından mamalanan müsveddelerle belediye başkan adaylığı peşinde koşan muhterislerin goygoyculuğunu anlayabiliyorum da peki ya aklı başındaki CHP dünyası, CHP kamuoyu neredesiniz? Niçin susuyorsunuz? Bakın böylesi kaos ve umutsuzluk tablosunda insanları sandığa götüremezsiniz. Bu itibarla Mart'ta beklenen hüsrandır. Buradan ilan ediyorum. Üzüntüm halkta karşılığı olan Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu çöküşe kurban olma ihtimalidir. Yıllar yılı Kemal Kılıçdaroğlu siyaseten başarısız ama şahsen dürüst ve temiz dedim. Gelinen noktada artık aynı şeyi söyleyemiyorum. Çünkü dürüst biri böyle davranmaz. Edebiyle, onuruyla adam gibi çekilir. Artık %100 emin oldum, Kemal Kılıçdaroğlu görev icra ediyor. Zira yaptıklarının başka bir açıklaması yoktur, olamaz. Peki bu işin sonu ne olur, nereye varır derseniz ifade ettim. Cumhuriyet Halk Partisi fiili olarak biter, bitirilir. Meral Akşener de İYİ Parti'nin başında kaldığı süre ki ölene kadar kalmaya niyetli, o partiden de hiçbir şey olmaz. Bu itibarla oluşan boşluk başka bir şekilde doğal olarak dolacak, doldurulacak. Merkezde kurulacak yeni bir parti bir anda çekim merkezi olacak ve 2028 seçimini silecek, süpürecek. Hepimiz biliyoruz, son seçimde insanlar Tayyip Erdoğan'a oy vermedi, Kemal Kılıçdaroğlu'na hayır dedi. Bu itibarla halen yaşanan ekonomik buhrandan hareketle büyük bir sandık patlaması, sandık isyanı beklenen gelişmedir.
21 yılda gördük, yaşadık, tanık olduk. CHP aslında sadece AKP'nin sürekli iktidar olmasını sağlamıştır. Merkez sağda kurulan İyi Parti de son 8 yıldır aynı işlevi görüyor. Meral Akşener'in her yaptığı Tayyip Erdoğan'a yarıyor ve sinsi biçimde ona hizmet ediyor. Özetle değerli dostlar, ışık görünmüyor. Lakin umutsuz değiliz, enseyi karartmayalım. Sonuç almanın metodu ortadadır. Merkezde bütün ülkeyi, bütün Türkiye'yi kucaklayacak yeni bir parti kurulması gerekiyor ve Türkiye adım adım oraya gidiyor. Ha o oluşuma, o partiye kim lider olur sorusu bugünün konusu değildir. Mahalli seçim sonrasının konusudur. O zaman oturulur, konuşulur. Herkesi kucaklayacak, topluma güven verecek, ekonomiyi iyi bilen, deneyimli, donanımlı biri Tayyip Kılıçdaroğlu Akşener üçlüsünü süpürecektir. Bu aktardıklarım temenninin ötesinde durum raporu, yani gidişat orayadır. Değerli izleyenlerim, gelelim Ankara'daki uyuşturucu baronu operasyonunda Süleyman Soylu'nun hedefe oturtulmasına. Aktarmıştım, Ayhan Bora Kaplan operasyonu Ankara Emniyeti ile İçişleri Bakanı'nı aşan bir olaydır. Her gün yeni bir pisliğin saçıldığı soruşturmada adeta geçmişteki Susurluk ilişkilerini andıracak şekilde polis uyuşturucu mafyası özdeşleşmesi var. Ayhan Boran Kaplan'a Susurluk döneminde özel harekatçılara dokunulmaması misali alenen yol verilmiş. Sadece bu isim değil, Süleyman Soylu'nun gayrimeşru diye anılan pek çok isimle ilişkileri, hatta fotoğrafları ortaya çıktı. Ankara'da konuşulan Tayyip Erdoğan'a bu konuda iki önemli yerden belgeli raporlar verildiği ve de Erdoğan'ın bunun üzerine mecburen harekete geçin emrini verdiğidir. Peki Devlet Bahçeli yıllar yılı koruduğu Süleyman Soylu'ya sahiplenmekten niçin vazgeçti derseniz, Tayyip Erdoğan'ın son ziyaretinde Bahçeli'ye Soylu hakkında net bilgi ve belgeler sunmasından. Bahçeli de bunun üzerine Süleyman Soylu'dan desteğini anında geri çekmiş. İlaveten Devlet Bahçeli'nin özellikle Sinan Ateş cinayeti sonrası Direnme, itiraz etme şansı da kalmadı. Zira iktidar isteseydi o soruşturmayla MHP'nin canına okuyabilir, o partiyi tarumar edebilirdi. Altı çizilmesi gereken husus, Ayhan Bora Kaplan'a çok çok yakın olduğu bilinen Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanı'nın Devlet Bahçeli tarafından apar topar görevine son verilmesi. Güvenlik şirketi sahibi olan MHP'nin görevden alınan Ankara İl Başkanı hem Ayhan Bora Kaplan'ın gece kulüplerinde, iş yerlerinde korumalık yaparak büyük büyük paralar kazandı, hem de Devlet Bahçeli'yi eleştiren bizim gibi isimlere saldırıları organize ettiği iddiaları söz konusudur. Evet, Ayhan Bora Kaplan'ın da Milliyetçi Hareket Partisi ile önceki il başkanı aracılığıyla böyle bir somut ilişkisi var. Soruşturma bağlamında bir diğer önemli spekülasyon, Amerika Birleşik Devletleri'nin Süleyman Soylu ile alakalı bazı önemli bilgi ve belgeleri saraya, Cumhurbaşkanlığına sunması ve bu sebeple harekete geçildi. Cumhurbaşkanı konu uluslararası yargıya taşınmasın diye mecburen operasyon yaptırıyor diyenler var. Bundan sonra neler olur ve iş nerelere vardırılır kestiremiyorum. Ancak bu operasyon ile Süleyman Soylu'nun siyasi hayatı, siyasi geleceği bitmiştir. Değil Tayyip Erdoğan sonrası Cumhurbaşkanı adayı olması, artık belediye başkan adayı olması bile mümkün görünmüyor. Noktalamadan Türkiye adına dramatik bir haber daha aktarmak istiyorum. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne Rahmi Er atandı. Kim bu isim derseniz Arap Dili Edebiyatı uzmanıdır. Evet, Havacılık Bilimi Üniversitesi'nde hiç fen bilgisi okumamış biri rektör yapıldı. Bu ismin yazdığı 3 kitap ise Bediüzzaman el-Hemezani, Çağdaş Arap Edebiyatı ve de Modern Mısır romanıdır. Aynı şekilde Turkcell şirketini biliyorsunuz ve oraya da Bilal Erdoğan'ın Kartal İmam Hatip'ten okul arkadaşını yönetim kurulu başkanı yaptılar. Keza Türklük anayasadan çıkarılmalı diyen AKP eski milletvekili Ayşenur Bahçekapılı da yönetim kurulu üyesi yapıldı. Değerli dostlar, bu şekilde yönetilen bir ülke yaşayamaz, doğal olarak çöker, biter, yere serilir ki hali pür melalimiz bunu gösteriyor. Noktalarken videomu çevrenizle paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.